Merhabalar, kadın doğum doktoru Doktor Servet ben. İsmail Hocam'la bugün birazcık kadın sağlığı ve obezite hakkında konuşacağız. Özellikle kadın hastalarımızdan sıkça gelen bir soru. Obezite cerrahisi oldum, vücudumda sarkmalar oluştu. Bu konuyla ilgili ameliyat olmalı mıyım? Hocam bu konuda ne öneriyorsunuz?
Obezite cerrahisi vücuttaki yağ kitlesinin çoğunun ortadan kaldırdığı bir ameliyat türü. Bunu tabii kendimiz yakıyoruz, yağlarımızı kendimiz yakıyoruz ama kilo alırken yavaş yavaş alıyoruz. Kilo verirken genellikle hızlı veriyoruz. Yavaş yavaş kilo alırken derimiz bizimle beraber geliyor. Yani birazcık genişliyor. Bazen hastalarda hatta çatlaklar olabiliyor. Artık dayanamadığı yerlerde deri o turgorunu, o direncini kaybettiği yerlerde. Ama kilo verirken hızlı verdiğimiz için ve çekilmenin de zor olması nedeniyle yağ giden yerlerde artık sarkmalar gelişebiliyor. Bu bölgeler özellikle e, yanak, gıdık olabilir, e, meme bölgesi, karın bölgesi, sırt bölgesi, bacaklar, kol altları sarkmalar gelişebiliyor. Tabii bu sarkma e, genç bir bireyde çok daha az olurken veya da beden kitle indeksi otuz beş kırklarda olan bireylerde çok daha az görüyoruz. Neredeyse hiç görmeyebiliyoruz. Ama zaten kiloluyken elli altmış beden kitle indeksi olan bir hastada e, karın zaten aşağıya sarkmış oluyor. E şimdi bu hastamız hocam sarkma olacak mı diye sorduğunda e, evet olacak, yani bunu söyleyebiliyoruz. Tabii bu süreç e, yaklaşık olarak ameliyatlardan sonra kilo verme sürecinde bir bir buçuk yıllık bir süreyi geçiriyor. Ve hastamız artık sabit kilosuna geldiğinde vücudundaki bu değişimden, bu e, sarkma gelişimi varsa eğer ve bu değişimden mutlu değilse o zaman plastik cerrahi ve estetik cerrahi operasyonlara yönlendirebiliyoruz. Tabii burada e, en başta gelen şeyler üç yüz altmış derece karın germe ameliyatları, işte kol germe, bacak iç germe gibi ameliyatlar olabiliyor. Özellikle e, sizin alanınızda da, yani genital bölge alanında da bu problemlerle karşılaşan birçok hasta var. Onlar da sizlere başvuruyor aslında. E, siz nasıl bir şey yapıyorsunuz bu e, hasta tiplerinde?
Evet, bizim de son yıllarda sıkça gördüğümüz bir hasta grubu obezite cerrahisi sonrası genital bölgede sarkma, deride kırışma ve vajina dahil tüm aslında üreme organlarında esneme. Bu hastalar bize başvurduğunda sistemik muayenelerini gerçekleştirip artık kilo verme süreçlerinin önce tamamlanıp tamamlanmadığını soruyoruz. Çünkü kilo verme süreci devam ederken yapılan operasyonlar yeterli sonuç vermemekte. Kilo verme sürecini tamamlamış genital bölgesindeki, özellikle bikini bölgesi dediğimiz alan, mons pubis'teki alanda ki yağ gitmiş ya da kısmen gitmiş ama esas olarak deri çok sarkmış hastalar geliyor. Bu hastaların çoğunlukla söylemi, hocam tayt giyemiyorum, mayo bikini giyemiyorum, önümde bir perde gibi inen bir deri fazlalığı var, hem de cinsel hayatta özgüvenim çok düşük.
Bu hastalar için önereceğimiz cerrahi mons bölgesinin derisinin toparlanması, aslında karın germe ameliyatının bir segment aşağısı olan monspexi dediğimiz cerrahi işlem. Bu işlemi yaparken hastalarımızın sarkan fazla derilerini alıyoruz ve özellikle cilt altında eğer lokalize verilememiş bir yağ kitlesi varsa bunu da yine liposuction yöntemiyle çekebiliyoruz. Mons bölgesi cerrahisi, yani bikini bölgesi estetiği obezite cerrahisi sonrası bizim de en sık gördüğümüz ameliyat istemleri arasında.
Evet, yani çok çok fazla kilolar verip hocam burası gitmiyor denen bölgelerden bir tanesi aslında mons pubis.
Aslında çok doğru, çünkü o bölgedeki hassasiyet olarak yağ birikmesi olarak çok yüksek. Özellikle çocukluk dönemimden beri diyor obez hastalar, geçmişte obez olanlar. Benim buram hep yağ doluydu ve şu an sporla da giden bir yağ değil. Burayı küçültmek istiyorum. Tabii ki o bölgenin lokalize olarak küçültmesi işlemi hastanın özgüvenini artırıyor, kendine olan barışıklığını artırıyor ve cinsel hayatını pozitif anlamda etkiliyor.
Tabii.
Hocam cinsel hayat demişken özellikle obez hastaların cinsellikle ilgili sıkıntıları oluyor. Erkek obez hastalarda da östrojen hormonu yüksekliği sebebiyle istek ve ereksiyonda sıkıntı oluyor. Hastalarınız size bu yönde şikayetle geliyor mu ya da ameliyat sonrası değişikliklerini sizle paylaşıyorlar mı?
Ameliyat öncesinde hastalarla konuştuğumuzda aslında şeker var mı, tansiyon var mı, kolesterol var mı bunların üzerinden hep geçiyoruz. Ama hasta bir şekilde e, cinsel konularda sorular sorduğumuzda bunları geçiştirebiliyor. Çünkü bunun olmadığını varsaymak, aslında her şeyin normal gittiğini göstermek, vücudunun sağlıklı aslında ama e, sadece kilosunun olduğunu düşüncesini bize bile, doktor olarak bize bile vermek isteyebiliyor.
Özellikle erkek hastalarınız bu şekilde değil mi?
Aynen öyle. Kadınlarda da ayrı bir durum var tabii ki de. Kadınlarda e, cinsellik sonuçta bir e, kendi vücudunda güzel hissetmeyle, beden algısının değişmesiyle de olduğu için e, hem cinsel hayatta bazı sorunlar yaşanması hem de ayrıca da kadının e, özelliği gereği doğurganlık e, olayı ortada olduğu için bu sefer de gebe kalamama e, sıkıntıları olabiliyor. Yani burası e, kompleks bir şekilde ortaya çıkan e, insanların birbirine e, cinsel eğilimlerini e, yapabileceği, cinsel e, yaklaşım hayatlarındaki değişimleri yönetememeyle beraber birçok problemi ortaya çıkartabiliyor. Tabii erkekler normal şartlarda testosteron hormonunun etkisi altında ama yağ dokumuzun bize hem insülin direnci oluşturduğunu hem de östrojen hormonumuzu yükselterek bir miktar böyle işte memelerde mesela bir büyümeye sebebiyet olduğunu veya da impotans dediğimiz e, cinsel işlevini yerine getirememe durumlarını ortaya çıkardığını biliyoruz. Vücudumuzdaki yağ kitlesinin azalmasıyla beraber östrojen etkisinin ortadan kalkmasıyla beraber de cinsel işlevlerde artış, iki eş arasındaki cinsellikteki e, tatminde artışın olduğunu zaten e, çalışmalar göstermiş durumda.
Evet, benim birçok takibimde olan vajinismus hastam var.
Ve obez çiftler de başvuruyor. Ve ilk sordukları soru, hocam acaba kilo versek vajinismusunu yenebilir miyiz? Vajinismus cinsel birlikteliğin sağlanamaması ve obez hastalar genellikle bunu pozisyon alamamalarına bağlıyorlar. Dolayısıyla vajinismusun tedavisi obezitenin tedavisiyle birlikte eş zamanlı sizce olabilir mi?
Ee, birçok konu var aslında. Bu şimdi günümüzde kanserin de öncesinde acaba e, kilo verme ameliyatları yapılsın mı sorusu da var. Evet, bu kilonun verilmesi vajinismus hastalarında da bir etki edecektir. Çünkü söylediğiniz gibi cinsel hayat e, özel bir hayat ama orada e, yapılamayan e, girişimler, yapılamayan pozisyonlar nedeniyle insanlarda vajinismus da gelişebilir. E, bu sebeple de e, kilo verme vajinismusun da bir tedavisinde fark yaratabilir.
Güzel. Bununla birlikte bir de üreme sistemi üzerine iki taraf için de pozitif etkisi var dedik. Ben şimdi kadın sağlığı tarafından baktığımda özellikle obez hastaların çoğunda polikistik over sendromu görmekteyiz. Ve polikistik over sendromunda biz kadın doğumcuların direkt söylediği şey kilo ver, kilo ver, kilo ver. Peki kilo...
Her şey gidiyor, kiloya bağlanıyor.
Evet, yani insülin direnci çok yüksek ve hasta da diyor ki ben kilo veremiyorum, yıllardır veremiyorum, alıyorum. Şimdi obezite cerrahisi polikistik over sendromunun neresinde? Biz hastalarımızın hangilerini polikistik oversin artık obezite cerrahisi ol diye yönlendirelim?
Eğer ki hastamız otuz beş beden kitle indeksinin üzerindeyse, e, vücudunda pikosu düşündürecek e, kıllanma, işte göğüs arasında, kalçada, karın bölgesinde eğer kıllanma artışı varsa ve bu bir şekilde adet düzensizliği de yaşıyorsa, bunu ultrasonla da kanıtlıyorsak sizin tarafınızdan, evet polikistik over sendromu var diyebiliriz. Bu insülin direnciyle beraberlik gösteren, hastayı kısır döngüye sokan bir problem aslında. Neden bunu söylüyoruz? Çünkü insülin direnciyle beraber kilo veremiyor. Kilo veremediği için adet olamıyor. Adet olamadığı için e, sancılı geçiyor süreci. E, adet olup hormonal dengesini sağlayabilse bu sefer insülin direnci biraz rahatlayacak. İşte oradaki vücuttaki yağ oranının artmasıyla beraber östrojen baskısı nedeniyle e, hem pikos oluyor hasta, hem adet göremiyor. Hem adet göremediği için bu sefer evlilik e, aşamasında gebe kalamıyor, düşükler yaşayabiliyor. Hani bunların düzeltilmesi e, bir küçük bir dokunuşla olabiliyor aslında. Hasta eğer ki kilosunun yüzde on ila on beşini verirse bir bakıyorsunuz adet olamayan, yedi sekiz yıldır adet olamayan kişiler adet görebiliyorlar. Bu polikistik over sendromunda işte sürekli ilaçlarla beraber bir kontrol var sonuçta. O ilaçlarla adet olabilen insanlar ameliyatın sabahına hocam ben adet oldum, nasıl oldu bu iş diye sorabiliyor bazen. E, ve de e, biz hastalarımıza <laughs> özellikle bu ameliyat sonrasında da korunmayı öneriyoruz. Yani evli olan bireylere bunu öneriyoruz. Neden? Çünkü ben nasıl olsa artık e, çocuk sahibi olamayacağım, adet de görmüyorum, her şey serbest diye düşünen birisi Ameliyattan sonra ilk ayında yumurtlama fonksiyonu geri geldiği için e, kolayca gebe kalabiliyor. Onun için hastalarımıza diyoruz ki her zaman e, ameliyat sonrasında ilk bir sene korunmanızı e, yapın. E, polikistik over olsanız da adet görmeseniz de, çünkü bu iş hakikaten e, hem bedene hem cinselliğe hem e, üreme sağlığına e, iyi geliyor kilo vermek.
Kesinlikle öyle. Şimdi özellikle obez hastalar çocuk sahibi olamıyor. Yıllarca tüp bebek tedavileri peşinde zaman geçirirken daha çok kilo alıyor ve kilo aldıkça da e, gebelik tabii ki zorlaşıyor. Tedavi cevabı bozuluyor ve hastanın umudu tamamen bitiyor. Sonra hasta zayıflamaya başlıyor, adet görmeye başlıyor ve gebelik istiyor. Ve bu dönemde de biraz aceleci davranıyor. Bizim de kadın doğum uzmanı olarak hep önerimiz obezite cerrahisi sonrası lütfen doktorunuzun kontrolünde bir gebelik başlatın. Ancak siz hastanızı nasıl yönlendiriyorsunuz? Obezite cerrahisi sonrası en erken ne zaman gebe kalınabilir?
Klasik olarak bir, bir buçuk yıl sonra gebe kalmasını istiyoruz. Çünkü artık kilo verme periyodu bir seviyeye gelecek. Artık bu zigzakları inecek ve sabit bir kiloya varacağı zamanlar artık bir yıl, bir buçuk yıllık süreç. Ondan sonrasında gebe planlamasını yapmasını istiyoruz. Gebeliği o zamana planlamasını istiyoruz. Öncesinde yaparsa, gebe kalırsa doğuran hastamız var mı? Var. Yani gerçekten bunlar oluyor, başa gelebiliyor. Ee, ama e, bu tip hastalarda bazen düşük doğum ağırlıkları gelişebiliyor. Yani biz kilo veriyoruz zaten. Şimdi bir vereceğimiz bir altmış kilomuz var. otuz kiloyu verdik, gebe kaldık. E, tekrar gebelikte bir yirmi kilo daha alacağız. E, gebelikten sonra verilemeyen kilolar var. O altın dönem, o güzel balayı dönemini biz başka bir şey için harcamış olacağız. E, onun için e, verdiğimiz emeği, e, verdiğimiz kararları doğru yönlendirip gebelik e, planımızı ertelemek bizim beden sağlığımız ve bebek sağlığımız için çok daha iyi olacaktır. İyi sonuçları almamız için e, bunu yapmalıyız.
Evet ve gebe hastalar obezite cerrahi sonrası size kontrole gelmeli mi? Gebeliklerinde siz onlara nasıl bir destekte bulunuyorsunuz?
Tabii şimdi gebe olan hastaların e, multivitamin kullanıyorsa eğer bunları değiştirmesi gerekiyor. Özel başka destekler de alması gerekiyor. İşte folik asitini, demirini, D vitamini daha fazla alması gerekiyor. Onun için her daim zaten bize yakın olmalarını istiyoruz. Hep takipte olmalarını istiyoruz. Ayrıca da e, bu işte de tecrübeli bir e, kadın doğum doktoru tarafından takibinin yapılması ve vitaminlerinin, desteklerinin doğru bir şekilde planlanmasını istiyoruz.
Kilo verme yöntemleri arasında mide balonu çok popüler ve hastalarımız özellikle on on beş kilo fazlası olan genç hastalarımız kilo vermek için mide balonu tercih ediyor. Ancak tabii ki genç hastalar üreme sistemindeki çağındaki hastalar. Ya balonu varken bir kadın gebe kalırsa gebeliği devam edebilir mi?
Bu durum çok özellikli aslında. E, mide balonu varken e, gebe kalmak, e, yani balonu tedavi olarak gebe birisine uygulamıyoruz. Ama şimdi gebe kalmış birisinde mide balonu varsa eğer, e, bu ikiye üçe ayrılabilir belki e, yönelim. Bununla ilgili bir guideline bilgisi bilmiyorum çünkü. E, birincisi, eğer hastanın yutulabilir mide balonu varsa Gebelik e, durumundayken bunun zaten süresi gelecektir ve dışkıyla atacaktır. Bunda hiçbir aslında sorun yok. E, sadece hastaların erken dönemde e, endoskopi olmasını veya ameliyat olmasını veya anestezi almasını biz istemiyoruz gebe hastaların. İkinci trimesterde biraz daha e, anestezi alma açısından rahatlık olabiliyor. E, bunun için e, balonun çıkartılma süreci geldiyse eğer, işte altı aylık balon üçüncü ayında gebe kaldı, çıkartılma zamanı geldiyse bu gebelik trimesterını iyi ayarlamak gerekiyor ve bebeğin annenin güvenli bir şekilde olduğu zaman da endoskopinin yapılabileceği bir e, sürede e, bu balonun çıkartılması uygun olacaktır. Ekstradan karnımızın çok büyüdüğü artık, yani gebe kalıp da bebeğimizin büyüdüğü, uterusumuzun büyüdüğü, artık hani reflülerin olmaya başladığı, e, yemek yesek bile tıkandığımız zamanlara geldiğimizde o balonun orada olmasını açıkçası istemeyiz. Bu
Herhalde o zamana kadar da bu balonun zaten bir şekilde tahliyesi planlanmış olur.
Aynen, onun, onun için, onun için e, mutlaka yani üç ve altıncı aylarda bu balonun e, çıkartılması e, gerekliliği olacaktır.
O zaman genel bir öneri verirsek mide balonu taktırdığımız zaman korunmaya daha dikkat ederek balon sürecinde gebe kalmamayı önermeliyiz.
Aynen öyle. Yani gebeliğe takamayız. Balonla da beraber gebe kalmayalım. Yani her şeyi böyle iki ayağımızı bir pabuca sokmayalım yani. Ee, orada işler zorlaşıyor.
Evet, genelde insan, insanın aklına değişik sorular geliyor çünkü normal doğumda mide balonu patlar mı gibi.
Yönetim zorlaşıyor.
Ama balonu olan hastanın normal doğuma kadar onu taşımaması gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle. Bunlar soru olarak gelebiliyor.
Dol- Evet, dolayısıyla yani biz mide balonu da yapacaksak, tüp mide de yapacaksak gebeliği ona göre her şekilde planlamalıyız.
Yani.
Ee, kadın hastalarımız çok yoğunlukta olduğu için konuşuyoruz. Çünkü erkekler bu konuda nispeten daha rahat. Herhangi bir erkek hastanın sonrasında çok düşüneceği şey yok ama kadınlar hep gebeliği düşünüyor. Ve biz de zaten kadınlarımıza hem diyetisyen hem kadın doğum desteği olarak hani gebelik dönemini hazırlarken e, bariyatrik cerrahi adaylarını iyice elden geçiriyoruz.
Evet. Ayrıca e, obezite birçok vücudumuzda tabii e, beslenmemizle beraber mikrobiyatayı da değiştirebiliyor. Yani bunun içerisinde bağırsak mikrobiyatası, solunum sistemi mikrobiyatası veya ağız mikrobiyatası varken e, vajinal flora da değişebiliyor. E, bu hastalar biraz daha fazla vajinite, biraz daha fazla idrar yolu enfeksiyonlarına yatkın olabiliyor. Hem anatomik açıdan bozukluklardan dolayı hem de bu hormonal dengeden dolayı. Burada özel bir tedavi yöntemi uyguluyor musunuz?
Şimdi zaten kadınlar genel olarak değişen hormonlar sebebiyle flora değişikliğine müzdariptir. Ancak obezite cerrahi sonrası tamamen değişen bir hormon profili ve vücut kitle endeksi var. Sonuçta kadınlar da vajinal yoldan enfeksiyona, dirençli, özellikle tedaviye dirençli vajinal akıntılara maruz kalabiliyorlar.
Bu konuda ilk önce tabii ki vitamin, probiyotik ve prebiyotik destekleri veriyoruz. Bunlarla birlikte kadınlara sağlıklı cinsel hayat konusunda bilgilendirme yapıyoruz ki dışarıdan ekstra bir e, mikrop almasınlar diye. Ve uzun vadede eğer e, vajinal laksite dediğimiz vajinadaki obeziteye bağlı olan doku kaybı, gevşeme, vajinanın esnemesi durumu var ise de buna yönelik cerrahi ya da cerrahi dışı vajina sıkılaştırma, yenileme işlemlerini öneriyoruz.
Peki mesela bir e, obezitesi olan bir kadınla karşılaştık e, ve doğum kontrol yöntemi sizden istiyor veya da adet e, düzensizliği nedeniyle. E, bu hormonlu tedaviler, hormonlu e, riyalar olsun veya cilt altı implantasyonlar olsun. E, bunları öneriyor musunuz? Hani hormonal bir bozukluk olduğu için zaten e, temelde, e, yoksa hangi seçenekleri seçiyorsunuz?
Şimdi öncelikle obezite zaten vücutta en büyük risk faktörü kalp damar hastalıkları için ve bizim hormon tedavilerinde en çok sakındığımız yan etki kısmı da yine kalp damar hastalıkları üzerine pıhtı atması, emboli atması, işte ani kalp e, spazmları gibi. Dolayısıyla obez hastalarda üzerine bir de otuz beş yaş üstü ve sigara kullanıyorsa kesinlikle hormonal yöntem vermiyoruz. Zaten hormonları bozuk, e, biz de dengeyi daha fazla oynatmayalım diye. Tabii ki her obez hastayı gördüğümüzde e, branş dışı da olsa aklımıza ilk önce zayıflatmak geliyor. Yani onu zayıflatalım ama nasıl koruyalım kısmında daha çok bariyer yöntemlerle korunmayı öneriyoruz. Kadın sağlığında obezite çok önemli bir yere sahip. Özellikle obez hastalarımızın sayısı gittikçe arttıkça biz kadın doğum uzmanlarının da bu konuda iş yükü artmakta. Kendi branşımda özel olarak kadın hayatı, cinsel sağlık ve özgüvenle ilgili çok yoğun çalıştığım için ben de tüm obez hastalarımın öncelikle zayıflamasını destekliyorum. Ve bu konuda da profesyonellerden destek almasını öneriyorum. Sizin başka bize destek olacak bir fikriniz var mıdır hocam?
Obezite hastalığı komplike bir hastalık, insanlara ek hastalıklar yol açıyor. Şeker, kalp, tansiyon, bunu herkes biliyor artık ama bunun dışında metabolizmamızın bozulma sebebi bazen obeziteye dayanıyor, yağ fazlalığına dayanıyor. Obeziteden kurtulursak hastalıklardan kurtulma oranımız neredeyse yüzde yüzlere varıyor. Bu sebeple oturduğumuz yerden mutsuz bir şekilde kilolarımızla depresif bir halde ben ne yapacağımı düşünmek yerine harekete geçmek ve bu işi kökünden bitirmek önemli.
En güzeli. O zaman obeziteye karşı harekete geçiyoruz ve tüm kadınlarımıza da sağlıklı bir hayat diliyoruz.